Biz beş yıl önce ilk eğitimimizi yaptığımızda biz orada pazarlamayı da açtık. E, hatta benim bir örneğim vardı, belki hatırlar arkadaşlar. Şimdi bir yerimiz ağrıdığında işte başımız ağrıyor, devlet hastanesine gidiyoruz. İşte ne, neyim var dediğinde başımız ağrıyor. Hemen orada doktor bir ilaç yazıyor. Kontrol bile yok doğru düzgün. Ya da bir sırtınızı falan dinliyor, gönderiyor. Bunu biz çok yaşadık. Ama özel bir hastaneye gittiğinizde ne yapıyor? E, röntgen çekiyor, kan tahlili yapıyor. Yani bir bakıyorsunuz ki fatura dört yüz beş yüz lira olmuş. Şu anki faturalar belki bin lira, bin beş yüz lira çıkıyor. Şimdi aslında biz burada halıyı da bir insana benzettik. Çünkü özellikle şu gelen doğal lifli halıların yüzde sekseni bozuk. Ya müşteri müdahale etmiş, işte lifini başka yere yıkatmış. Zaten kullanım esnasında lifler karışmış. E, el halıların zaten yüzde sekseni e, sıkıntılı, mutlaka tamire ihtiyacı var. E, birçok halıda bu var. Overlock işi var, saçak işi var. Emin olun ben şöyle bir deneme yaptım. Biliyorsunuz bizde Sıtkı diye bir arkadaş vardı. Bir ay ona şeyi tutturdum. Hedefimiz buydu bizim. Ee, sadece bir ayda, o da işlerin düşük olduğu dönemde yirmi bin lira ciro yaptı. Ne? İşte halının saçağını değiştirdik, overlock'unu yaptık. İşte ufak tefek tamiratlarını yaptık. Halıyı boyadık. Mesela boyama işi inşallah eğitimlerde göreceğiz. Çok önemli. Renk değişikliği yapabiliyorsunuz. Ondan sonra halılar işte dediğim gibi gelmiş. Doğal halıların zaten boyası da doğal oldukları için, yani doğala yakın oldukları için öyle söyleyeyim. Doğal değiller ama pamuklu ürünler biliyorsunuz. Yani bugün giydiğiniz pamuklu ürünlerde belli bir yıkamadan sonra soluyor. Halıda da aynı bu şekilde solma oluyor. Ve siz bunu her solan halıyı ileriye dönük boyadığınızda hem burada metrekarede güzel bir para kazanıyorsunuz, gelirinizi arttırıyorsunuz. Şimdi ayda yirmi bin liralık halı tamir etseniz senede iki yüz iki yüz elli bin lira yapar. Bunu da inşallah sosyal medyalarımızda, işte reklamlarımızda kullanacağız. Toplantılarda beş yıl sonra neredesiniz diye bir sorular geliyordu. beş yıl oldu, biz buradayız. Çok şükür. Morali bozuk yıllara girdi. Ee, buna rağmen işte etikete girdik. Merinos'un mesela sade bir iki kaleminde varken şimdi bütün kalemlerinde, e, işte bütün markalarında, kendi diğer markalarında da varız. Gitgide de dediğim gibi çoğalıyoruz. İnşallah e, iç piyasa tekrardan hareket bekliyor ama tabii bu arada da tekrardan Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Yine dünya karıştı. Ama biz bunlara rağmen bence biz hedeflerimize, söylediğimiz taahhütleri yerine getirdik. Ee, Yine mağaza, evet ne kadar da desek işte mağazalar, bazı mağazalar bildiklerini okuyor olsa da evet, kolay değil yani, devrim kolay değil. Mağazalar yavaş yavaş bu işe her geçen sene adapte olmaya başladı. Biz de bunlara adapte olup kaliteli hizmet verdiğimizde emin olun ki mağazaların yüzde sekseni, yüzde doksanı bu işe dönüş yapacak. Ve başladı. Bugün Arçelik servisleri kolay olmadı. Yani kırk yılını verdi. Bugün Bosch servisi kırk yılını, elli yılını vermiş. Ve büyük bütçelerle girmiş. Geçen e, dün işte e, Turhal'dan Faruk abi burada mıydı?
Arkada Faruk abi.
Faruk abi dedi ki ya e, Sendova diye bir kargo şirketi kuruldu biliyorsunuz, Koç Holding'e ait. Arçelik hazır Türkiye'nin her yerinde Arçelik servis şey, e, tüp, tüpleri, e, tüpçüleri olmasına rağmen e, yüz elli milyon dolar yatırımla kurulmuş. yüz milyon dolar da zarar için bütçe ayrılmış. Şimdi bizim e-halı servisi bence şu an ondan çok daha başarılı. Hem halının arkasındayız hem bu kadar servisimiz var. Buna rağmen e, bu bütçelerle buraya gelmek büyük bir başarı diye görüyorum. Bilmiyorum, takdir sizin. Önümüzdeki seneyle ilgili de e, hedefimiz tamamen tüketici ve mağazaya yönelik. Evet, çünkü tüketici de sonunda mağazadan alışveriş yapıyor. Mağazaları eğiteceğiz, mağazaları bilinçlendireceğiz. Bunu yönetim olarak, bunu e-halı servisi merkezi olarak yapacağız. Özellikle yazılımı mağazalara kullandıracağız. Basit bir iki tane örnekle geçeyim. Üretici zaten halıların arkasındaki etikette e, barkod numarası, yani etiket olan yer boş bırakılmış. Onlar artık üretici tarafından doldurulacak. Q R kod koyacağız. Satıcı mağazada halıyı sattığında e, müşterinin telefonunu kaydederek uygulamadan, direkt elindeki telefonla uygulamadan kaydedip halıları sisteme girip tüketiciye mesaj gönderecek bizim sistemimiz. Ve müşteri bu mesaj sistemiyle garantisini, halının garantisini takip etmek için uygulama indirecek ve o uygulama üzerinden de halıların siparişini verecek. İnşallah hedefimiz buraya doğru gidiyor. İşte görüyorsunuz, teknolojide insanlar artık bunu istiyor yani. Telefonla konuşmak istemiyor. Telefonla konuşulan müşterilerin birçoğunda agresif hareketler, personelde bazen moralini bozuluyor. Bazen personelimizin e, kendi sıkıntısı oluyor, müşteriye karşı agresif davranıyor. Bugün bakın Trendyol Türkiye'nin en büyük markası şu an. yedi senede bu hale gelmiş bir marka ve on bir milyar doların üstünde bir marka şu an. Değerinde bir marka. Ve Trendyol'u arayacak telefon numaranız yok. Yani Trendyol'a geri dönüp ben Trendyol'u arayacağım deseniz bir numara bulamazsınız. Oradan yazışarak e, sorunlarınızı e, çözüyorsunuz. Bugün getirin bir telefon numarası yok.
Getir'i de aynı bu şekilde kullanıyorsunuz. Bizim de hedefimiz tabii ki telefonsuz olmaz ama müşteri ya ben telefon istemiyorum, parasını da peşin ödemek istiyorum. Ben muhatap olmak istemiyorum, gelsinler halımı yıkasınlar, ben bunlara bir de puan vereyim diyen müşteri kitlesi çoğalmaya başladı ve çoğalıyor. Hedefimiz bizim de hem de o tarafta da olmak. Ee, önümüzdeki seneden itibaren inşallah tamamen tüketiciye ve mağazaları bilgilendirme, tabii bu arada müşteriyi de bilgilendirme e, ve bunları da eğitimsel videolar çekerek bu işi daha yukarıya taşımaya hedefimiz var. Hep birlikte inşallah sizlerin de kaliteli e, hizmetiyle birlikte yol alacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.